Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Ukrayna'dan selamlar. Zelenski sabah konuştu, yalnız kaldık diye ama sahada neler oluyor? Sizlere hemen anlatayım. Kiev'e neden çok yaklaştılar? Kiev'de bu durum neden yaşandı ve diğer cephelerde şimdi yayınımıza geçiyoruz. Dün gece umut veren bir durum yaşandı. Kiev'in üstünde uçan bir Rus uçağı Su yirmi yedi, evet Su yirmi yedi orta irtifa bir hava savunma sistemi tarafından düşürüldü. Her zaman söyledik, bu kadar alçak irtifa uçan Rus uçaklarının ve helikopterlerinin kolay hedef olması olası. Evet, düşüren operatöre teşekkürler. Dün Kiev yakınlarındaki Antonov Havalimanı'nı Rus özel kuvvetleri ele geçirmişti. Rus çetelerinin ele geçirdiği Antonov Havalimanı'nı daha sonra evet Ukraynalı askerler büyük bir cesaretle saldırarak yeniden ele geçirdiler. Bazı haberler çatışmaların devam ettiğini söylese de Antonov Havalimanı'nda şu anda Ukrayna kuvvetleri hakim. Antonov Havalimanı'nı yeniden ele geçirmek için Rusya'nın büyük bir saldırı yaptığı söyleniyor. Bir bilgi de vereyim. Gelen bilgiler şu. Kiev çevresindeki özellikle Rusların bu saldırılarını püskürtecek hava savunma sistemlerini Rus uçakları vurmuş. Kiev'deki havalimanı pistlerinden de evet pistlerinin de vurulduğu söyleniyor. Ukrayna ordusu meskun mahallemi çekecek? Kiev Grozny mi olacak? Bu da tabii ki bir fikir. Kiev'in yeni bir Grozny olma ihtimali de var. Ama şu bir gerçek ki sivil kaybı çok olur. Ama Rusların meskun mahalden çekindiği de tabii ki değerlendiriliyor. Ruslar dün Çernobil santralini ele geçirdiklerini belirttiler. Oradaki ağır çatışmalardan sonra hava desteği sayesinde Rus çeteleri Çernobil bölgesini ele geçirmişlerdi ve oradan Belarus'tan gelen takviye birliklerle Kiev'e yüklenmeye başladılar. Rusya'nın Belarus valisi Lukashenko'nun da desteğiyle gördüğünüz gibi Rus çeteleri Belarus'tan birkaç saat önce harekete geçtiklerine dair uydu görüntüleri var. Evet, son uydu görüntülerine göre birkaç saat önce Belarus'tan ayrılan yüzlerce zırhlı araç Çernobil hattından ilerliyor Kiev'e girmek için. Kiev'in batısındaki Zitomir şehri yakınlarına Rus çetelerinin havadan indirme yaptığı aktarılıyor. Bölge oldukça stratejik. Zitomir, Ukrayna'nın batı ülkelerine açılan kapısı konumunda. Bu bağlantı koparılarak bir lojistik ve o bölgeden yaşanan bir güç dengesi oluşumunu engellemeye çalışıyorlar.
Şimdi sizlere biraz daha açıklayıcı anlatmak istiyorum. Rusların ilerleyişi devam ediyor. Savaş neredeyse başkent Kiev'in dış mahallelerine kadar gelmiş durumda. Auto Antonov Havalimanı'nın güneyinden ilerleyen Rus güçleri Vorzel çevresinde konuşlanmış durumda. Bölgedeki Ukrayna halkına direnin, elinizdeki molotoflarla, elinizdeki her türlü silahlarla direnin çağrısı yapılıyor. Bazı, evet dinleyicilerim kızsa da demeden edemeyeceğim. Ukrayna bu kadar düz araziyi, nasıl bu kadar geniş bir araziyi mayınlamaz, Rusların tanklarının turistik gezi yapar gibi gezmesine nasıl müsaade eder? Evet, bu bir handikap ama Rus güçlerinin tedirgin olduğu, meskun mahalden kaçıldığı ortada. Ama Kiev düşse bile, evet Kiev düşse bile diğer cephelerde durum buradan çok ama çok iyi. Yani Lviv'den yönetilebilir. Muhtemelen Ukrayna'nın Lviv şehri, batı kısmındaki Lviv şehrinde yönetim ve genelkurmay kadrosu oradadır. Muhtemelen Zelenski de oraya geçmiş olabilir. Çünkü savaş devam ediyor. Kiev'in erken muhasara altına alınıp bütün güçleriyle Kiev'e saldırmaları psikolojik üstünlüğü almak için yaptılar. Ama Ukrayna kolay teslim olmak istemiyoruz diyor. Sumi Oblast'ının kuzeyinde Rusya sınırında yer alan Permoha ve Hulkiv bölgelerinde savunma muharebeleri yapılıyor. Rus elli sekizinci Tugay'ın düşman kolu burada durduruldu ve püskürtüldü. Birçok Rus askeri esir alındı, Rus çetesi esir alındı ve Rusların çok ağır kayıp verdiği biliniyor. Birçok zırhlı araçları da yollarda telef oldu. Burada bir dipnot ekleyeyim. Bakınız, Putin'in Rus çetelerinin her bir üyesinin hiçbir değeri yok. üç yüz tane Rus çetesi öldürüldü diyelim. Bunun, bunun Putin nezdinde hiçbir değeri yok. Rus halkının özellikle Putin'in nezdinde hiçbir değeri yok. Diyor ki sayısal fazlalığımız var, eksik kalan yeri tamamlarız. Bu yüzden Rus halkının Putin'i indirmek için kitlesel eylemlere başlaması gerekiyor. Kırım hattında üzücü bir haber. Bunu bilmeyenler için söyleyelim. Kırım'ı gösterelim önce. Kırım hattında ilerleyen Rus orduları Melitopol şehrinde kontrolü sağladı. Yoğun bir şekilde bombardımana tuttukları Melitopol şehrinden Donbas ayrılıkçıların olduğu bölgeye doğru bir birleştirme yapma çabasındalar. Tabii ki gün gelir ne olur bilinmez. Şu anda ilerliyorlar. Ukrayna ordusunun bir stratejisi var mı? Yani Rusya ordusunu biraz çekip bir strateji yapacaklar mı? Şimdi Ukraynalı, evet şu anda kuvvetler Donetsk ve Donbas bölgesinin çevresindekiler çok dirençli. Yıllardan gelen tahkimat güçlü tutuyor onları.
Ama şöyle bir durum var. Ruslar Melitopol bölgesinden ayrıkçıların olduğu bölgeye bir koridor oluşturarak aslında Donbas karşısında cephede duran ve savaşan Ukraynalıları kuşatma derdindeler. Ve denizle de tüm bağlantıyı kesmek istiyorlar Ukrayna'nın Ruslar. Buradan da böyle bir hedefleri var. Moldova Transnistria bölgesine kadar bir yay oluşturma çabasındalar. Şu an Kiev'de tren istasyonunu görüyorsunuz. Birçok sivil halkın batı kısımlarına gitmek için çabaladığı görülüyor. Evet, gördüğünüz gibi Harkov'a atılan bir Rus füzesinin patlamamış hali. Bizde bir deyim vardır ya, araba helal parayla alınmış diye. Gerçekten kazadan beladan korunmuş. Gel gelelim şu anda, şu anda evet Rusya'nın niyetine. Bu bayrak her şeyi açıklıyor. Putin'in niyeti, Putin'in talimatıyla Rus tanklarına Sovyet bayrakları asıldı. Rusya'nın niyeti belli. Ukrayna'nın tamamını işgal etmek. Önce kukla mukla yönetim diyorlar ama bu ülkeyi kendilerine katmak. Ukrayna'ya çok sayıda Rus yerleştirmek, nüfus demografyasını değiştirerek tüm ülkeyi Rusya'ya bağlamak. Evet, Putin ihtiraslı bu. Putin'in durdurulması için çok seçenek var ama şimdiye kadar nedense yapılmadı. Zelenski cephede. Putin nerede? Öyle değil mi? Zelenski cephede. Putin'in paçası yemiyor karşısına çıkmaya. Gerçekten cesaret ve kahramanlık Zelenski'de. Odada saklanmak ise Putin'de. İşte görün lideri, bir de odada koltukların arasında saklanan Putin'e bakın. Şu anda görüntülere bakabilirsiniz. Sovyet bayraklarıyla Rus çetelerinin gezdiğini görüyorsunuz. Rus çeteleri şu anda Sovyet propagandası yapıyor. Rusya Herson'da pek ilerleyemedi ama ne olursa olsun ilerleyemedi, hırçınlaştı, takviye birlikler yollattı. Bakın şu anda Ukrayna ordusu sayısal veri olarak karşılaştığı beş altı katı fazla güçle mücadele ediyor. Gerçekten Rus çeteleri şu anda panik halinde. Sadece havadan balistik füze ve uçaklarla rahatlıyorlar. Şu anda Kiev'e girmeye çalışan Rus birliklerinin dış mahallelerde bir zorlama yaptığı ve daha öncesinde Rus özel kuvvetleriyle sabotajlar düzenlemek istediği gelen bilgiler arasındaydı. Son dakika bilgisine göre Rus özel kuvvetlerinin bu sabotaj birimleri etkisiz hale getirildi. Bakalım NATO bu akşam toplanacak. Süslü sözler ve laf salatası mı çıkacak? Yoksa Rusya'yı caydırıcı bir madde mi çıkacak? Bekleyip göreceğiz. Evet, bu kanala abone olmayı, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.